Hepiniz hoş geldiniz. Merak etmeye kaç yaşında başlarız? Bunu hiç düşündünüz mü? Bazı insanlar 3, bazıları da 5 der belki. Oysa ki yeryüzündeki ilk insanoğlunun merakıyla başlayan bu süreç, bugün Mars yüzeyini fotoğraflayan Curiosity ile devam etmekte. Sobanın nasıl ısı yaydığını merak etmiş ve dokunmuş, ardından da eli yanmış birçok çocuk var aranızda. O çocuklardan biri olan ben, merak etmeye bir Kasım günü başladım ve o günden sonra keşfetme tutkumu hiçbir şey söndüremedim. Doğrusu bugün size kendimden söz etmek için burada değilim. Bugün hayatı zorluklarla dolu nice yaşamı anlatacağım. Tam 14 yaşında, bütün dünyanın evlere kapandığı ve umutlarını yitirdiği bir dönemde ben yaşanan adaletsizliklere daha çok kafa yormaya başlamıştım. Bu dünya için ben ne yapabilirim diye sordum kendime. Bolca araştırdım ve keşfettim. Gördüm ki işitme engellilerin yaşamları 14 yaşındaki bir çocuğun penceresinden bakıldığında görüldüğü kadar kolay değilmiş. Eğer yanlarında işaret dili bilen biri yoksa markette, metroda, iş yerlerinde, yani kısacası aklınıza gelebilecek her yerde çok zor durumlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Çünkü onlar yardım eli isteyecek birilerini ararken bizler işaret dili öğrenmeyerek onlarla aramıza koskocaman bir duvar örüyoruz. Gelin beraber minik bir senaryo kurgulayalım. Farz edelim ki şu anda beni duymanıza yardımcı olan bu mikrofon bir anda bozuluyor ve sesimi sizlere iletemiyor. Başka bir deyişle 10 saniye öncesine kadar beni duyan ve anlayan bu salondaki herkes artık beni duyamıyor olacak. Peki bu durum yaşandığında ne hissederdiniz? Durun, tahmin edeyim. Bir şeyleri kaçırıyor, hatta eksik kalıyormuş gibi olabilir mi? İşitme engellerinde her gün yaşadığı durum tam olarak da bu. Şimdi bu davranışları sergileyen, bilinçsiz, duyarsız insanlara kaç yıl deneseniz anlatamayacağınız tek bir şey olacak. O da işitme engelliler duygularını ve düşüncelerini değil, yalnızca işitme yetilerini kaybetmişlerdir. Toplumun bu kesimleri sizi benim şu an beni sizlerden ayıran bu kırmızı çember gibi bir çembere sıkıştırılıp yalnız olmaya itileceksiniz. Peki, çemberdeki bu yalnızlığınız ne zamana kadar sürüyor biliyor musunuz? Hayatınıza işaret dili bilen veya öğrenen biri girene kadar. Bundan sonra yalnız olmayacağınızı bilmenin sevinci sizi dünyanın en mutlu insanı yapmaz mı? Fakat üzerinden bir süre geçtikten sonra kimseye muhtaç olmadan yaşayamama, hayatınıza devam edememe korkusu da sizi çepeçevre sarmış hale geliyor. Bu durum yaşandığında da aklınıza tek bir soru geliyor. Aynı şiir çevirilerinde olduğu gibi benim dile getirmek istediklerim sözlerimi aktaran kişinin çevresinde küçülecek, hatta yok olup gidecek mi? Ben kendi sesimle kendi düşüncelerimi aktaramayacak mıyım?
Yarattığım bu karamsar havadan birçoğunuzun hoşnut olmadığını görür gibiyim. Ancak sizi karamsarlığa boğacak son bir şey daha anlatmam gerekiyor. Çünkü dibi bulduğumuzda gidecek tek bir yerimiz kalacak. Yukarısı. Elinizden tutacağım ve gün yüzüne birlikte çıkacağız. Şu anda beni izleyen birçok kişinin mesleğini 10 yıl bile geçmeden robotların devralacağı görünen bir gerçek. Peki bu durumu işitme engellilerin açısından düşünürsek sonuç ne olur? Doğrusu bizimkilerden çok daha iyi ya da çok daha farklı olmayacağı kesin. İşitme engellileri toplumlar ve yasalar tarafından uygun görülen iş alanları var. Sizce bu iş alanları değişecek mi? Sizce onlara daha fazla istihdam alanı yaratılacak mı? Toplumda sadece azınlık bir grup oluşturdukları ve sesleri duyamadıkları için engelli etiketini yapıştırdığımız işitme engellilerin üreten toplumun dışında kalacak olması adil mi? Hayır, değil. Hem de hiçbir zaman olmayacak. Birbirimize insan olduğumuz için değer verdiğimiz devri arkada bırakır gibiyiz. Bunu hiç fark etmiş miydiniz? Onun yerine sahip olduğumuz maddi güç ve kimliklerle ön plana çıkıyor ve bu kimliklerle ya başkalarından ayrılmak ya da onlarla anılmak istiyoruz. Unutmayın ki işitme engelliler de toplumun bir parçasıdır. Ancak sadece sesleri duyamadıkları için birbirimize giydirdiğimiz bu kimlikler yüzünden toplumun bir parçası değilmiş gibi davranıyoruz. Ben işitme engellilerin üreten toplumun dışında kalacak olmasına sessiz kalamadım. Eğer birileri onların elinden tutarsa başarılı işler yapacaklarına olan sonsuz inancım sayesinde keşfetme tutkumu hep canlı tuttum. Artık soruna değil, çözüme odaklanma zamanı geldi. En az sizin kadar çözüm önerileri üretmeye çalışırken ben de karamsardım. Ama yapabileceğimiz bir şeyler olduğuna inanıyordum. Bu yüzden de gece gündüz düşündüm. Aylarca yaptığım çalışmaları baştan sona gözden geçirirken de şunu fark ettim. Aslında çözüm başından beri gözümüzün önündeymiş. İşitme engeller sesten yalıtılmış bir dünyada yaşıyorlar ve bu onların hepimizden daha iyi odaklanabilmelerini sağlıyor. Bu bir avantaj, bu cepte. Peki ben bu bilgiyle ne yapabilirdim? Buldum. Kod yazmak. Kod yazmak bildiğiniz gibi hem çok zor bir iş hem de yüksek derecede odaklanma gerektiriyor. O halde işitme engellilerden daha iyi kim yapabilirdi ki? Bu fikir elbette güzeldi ve gerçek hayata konduğunda çok da verimli sonuçlar alınabilirdi. Ancak benim bir eksiğim vardı. Ben işitme engelli değildim. Ben ancak kendimi onların yerine koyabilirdim. Bu yüzden gerçek hayatta da ne yaşadıklarını bilmem imkansızdı. Ama denemem lazımdı. Bir nebze de olsa onların hayatlarını anlamaya çalışmalıydım. Bu yüzden Türk işaret dilini öğrendim. Hatta ve hatta arkadaşlarıma bile öğrettim. Bunlar hayatımda olup biterken de tam iki kez Sessizlikte Diyalog Müzesi'ne ziyarette bulundum. İlk gidişimde henüz işaret dilini bilmiyordum. Bu yüzden karşımdaki rehberle anlaşmakta çok zorlandım. Ama ikinci gidişimde işaret dilini öğrenmiştim. Bu sebeple karşımdaki rehberle artık çok daha rahat iletişim kurabiliyordum ve çok daha farklı duygular deneyimleyebilmiştim.
Bu adımı da tamamladığıma göre artık onlar için güzel bir gelecek hayal etmeye hazırdım. Aklımdaki fikir işitme engellilere özel bir portal hazırlamak ve geleceğin dili olan kodlamayı orada ilkokul çağındaki çocuklardan başlanarak verilmesini sağlamaktı. Eğer küçük yaştaki çocuklardan başlanarak bunu her nesil için uygulanır hale getirirsek sahip olacağımız o güzel, adil, eşitlikçi dünya için şimdiden sabırsızlanıyordum. Kodlar onların hem duyabildikleri hem de duyurabildikleri sesleri olacaktı. Tam da bu sebepten projeme Kodların Sesi ismini verdim. Dikkat çekmek istediğim bir başka nokta ise işaret dilinin birçok türünün var olabileceği. Her ülkenin, her bölgenin, hatta aynı kentte bile insanlar aynı kelimeler için farklı işaretler kullanabiliyor. Bu farklılıklar da zaman zaman işitme engelliler açısından önemli bir soruna dönüşebiliyor. Çünkü birbirleriyle iletişim kurmakta zorlanabiliyor. Bu gerçek bile dijital ortamda eğitimini planladığım kodlama eğitimi için doğru bir yolda olduğumu bana kanıtlar nitelikte. Ülkemizdeki evlerin %80'inde akıllı cihazlar olduğunu düşünürsek hazırlanacak bu videolarla tüm dünya ile aynı dili konuşabilecek bir yazılım dili öğreneceklerdi. Artık bu çemberin içinde kalmayacaklardı. Kendi sınırlarını aşacaklar, tam burada duracaklar. Sahnenin en görünen yerinde, tam ortasında. Tarih bizlere Edison ve Beethoven dahil olmak üzere birçok işitme engelli ve mucidi gösteriyor. Neden gelecek birkaç yıl içerisinde bizim de ülkemizden adını tarihe yazdıracak muhteşem yazılımcılar çıkmasın? Konuşmamın başında kendinizi bir işitme engelli olarak hayal etmenizi istememin de bir sebebi vardı. Sahneye çıkıp öylece bir şeyler anlatmayı, bazılarınızı sıkmayı ve tek tük insan tarafından dinlenmeyi istemedim. Ben sadece 10 dakikalığına olsa bile sizin de kendinizi işitme engellilerin yerine koyabilmenizi istedim. Unutmayın ki hepimiz şekillendirilmeye hazır birer kil olarak dünyaya geliyoruz ve elde ettiğimiz tecrübeler ve deneyimlerle bu kili şekillendiriyoruz ve muhteşem bir heykele dönüşmek için çaba sarf ediyoruz. Eğer bu kili sürekli şekillendirmeye devam etmek istiyorsak tek şart durmadan merak etmek. Hem de her şeyi merak etmek. Mesela eğer 14 yaşındaki Cemre işitme engellilerin sessiz dünyasını merak etmemiş olsaydı bugün sizin karşınızda olamayabilirdim. O yüzden belki de bu eğitim işitme engellilerin hayallerindeki o heykele dönüşmek için muhteşem bir adım olabilir. O halde geriye onlara sorulacak tek bir soru kalıyor. Kodların senin sesin olmasına izin verir misin? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.